Köylerine bir hayır çeşmesi kuracaklardı. Su kuyusunda çalışırken toprak altında kaldılar. Ve maalesef üç köylüden ikisi hayatını kaybetti. Kepçe operatörü ise gözaltında.
Hayır çeşmesi kurmak isterken toprak altında kaldılar. İki kişi hayatını kaybetti. Çanakkale'nin Lapseki ilçesine bağlı Kangırlı köyünde hayır çeşmesi kurulacaktı. Köylülerin su kuyusundaki çalışması düşündükleri gibi gitmedi. Toprak kayması meydana geldi. Köylüler Refik Bilgiç, Tahir Ödemiş ve Sefer Aslan toprak altında kaldı. Ekipler hızla harekete geçti. Önce Refik Bilgiç çıkarıldı. Tahir Ödemiş ise yarı beline kadar toprağa gömülü haldeydi. Üç buçuk saat boyunca onu kurtarmak için çalıştı ekipler. Aileler telaş içinde bölgeye geldi. Ödemiş topraktan çıkarıldı ancak hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Göçük altında kalan son kişi Sefer Aslan'ın ise saatler sonra cansız bedenine ulaşıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kepçe operatörü gözaltına alındı.